Gol var mı ekranlarına, hava atışının Euroleague bölümüne hoş geldiniz. Mete Aktaş'la birlikte temsilcimiz Fenerbahçe Beko'nun Olympiakos mağlubiyetini konuşacağız. Biliyorsunuz Final Four'a katılma hakkı da elde edemedi temsilcimiz. İlk olarak Fenerbahçe Beko Pire'de Olympiakos'a karşı kaybetti ve Euroleague'de aslında her zaman olduğu gibi çok da alışılagelmiş dışında bir şey değildi. 5. maçı ev sahibi kazandı. Euroleague'in artık bu saha artı seyirci faktörüne, avantajına ek olarak bir de hakem faktörüne de bir çözüm üretmesini bekliyor musun? Aynı zamanda Real Madrid Partizan maçında da zaten Euroleague'in prestijinde zedelenme yaşanmıştı benim görüşümce. Sen de bu fikirde misin?
Vallahi Euroleague'den hakem faktörüne bir çözüm beklemeye devam edersek hiçbir şeyin değişeceğini sanmıyorum. Zira yıllardır tüm eleştirilere, isyanlara, tepkilere rağmen kulaklarının üstüne yatıp hiçbir şey olmamış gibi davranmaya devam ediyor Euroleague yönetimi. Hani zaman zaman yapılan galis hatalar sonrası kuru bir özür diledikleri de olmadığı için haksızlık yapmayalım. Bu sezon biliyorsun hem Anadolu Efes'ten hem Fenerbahçe Beko'dan özür diledikleri de oldu. Ama tabii iş işten geçtikten sonra bu özürlerin pek bir anlamı olmuyor. Hele ki özür diledikten sonra aynı hataların devam etmesi, hatta daha da beterleşmesi, hani Euroleague'in eleştirilerine kadar kale aldığında aslında bir göstergesi. Şimdi Olympiakos Fenerbahçe Beko 5. maçında oyunun momentumunu değiştiren anların başında ikinci çeyrekte o Kostas Sloukas'ın hani Sloukas'a hücum faulü çalınması gereken pozisyonda hakemlerin basket faulü kararı vermesi geldi. Şimdi bunu Euroleague yönetimi görmedi mi? Gördü. Hani peki ne yapacak veya ne yaptı? Bu kararı veren hakemlerle ilgili bir yaptırımı olacak mı? Hiç sanmıyorum. Yani bahsettiğim pozisyonla ilgili Euroleague'in yaptığı tek şey Sloukas'ın pozisyonunu Twitter hesabından Sloukas sihir yapıyor diye böyle biraz da pişkince paylaşmak oldu açıkçası. Baktığın zaman aslında hakemlerin sezon boyunca gösterdiği bu başarısız performanslar hani sadece bize özel de değil aslında. Yani sadece bizim takımlarımızın canı yanmadı. Genelde İspanyol olmayan, hani bunun altını da çizmek isterim. Genelde İspanyol olmayan tüm takımlar şöyle veya böyle hakemlerden ve Euroleague yönetiminden yana şikayetçi. Partizan'ın başına geleni zaten geçen hafta konuştuk. Yani Real Madrid 2-0'dan seriyi 3-2 kazandıysa, bu seriyi çevirmeyi başardıysa hani bunda büyük pay zaten Euroleague yönetiminin verdiği bu skandal ötesi adaletsiz cezalardı. Ki bence Real eğer sezonu şampiyon olarak tamamlarsa bence bu şampiyonluk her zaman bir leke olacak açıkçası. Şimdi hani Euroleague'in ana sponsoruna bakıyorsun, bir Türk firması, Türk Hava Yolları. Yan sponsorlara bakıyorsun, yine birçoğu Türk firması. Parayı veren biziz ama mağdur olan da yine biziz. Yani paramızla rezil oluyoruz lafı var ya, herhalde bundan daha güzel bir yerde kullanılamaz.
Ne sponsor firmalar ne de takımlarımız yeterince seslerini yükseltmiyorlar bence. Firmalar zaten parayı verip kenara çekiliyorlar. Yani bir yaptırımları da yok. Takımlarımız da herhalde araları yönetimle pek bozulmasın diye cılız çığlık atmaktan pek öteye geçemiyorlar. Sonuçta da sahadaki sporcuların emekleri hem heba oluyor hem de tribünlerdeki taraftarların da açıkçası vicdanları yaralanıyor. Yani umarım bu düzen değişir ama şu anki tutumla da çok zor olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Fenerbahçe Beko kötü başlamasına rağmen 31-29'da farkı 2 sayıya kadar indirmişti aslında. Ancak daha sonrasında bir 15-0'lık seri yedi ve bu serinin sonrasında geri dönemedi. Burada sence sakatlıkların, Itoudis'in dar rotasyon tercihinin ve artık serinin sonundaki o yorgunluğun payı nedir? Yani sen bunları bir yüzdelemen gerekirse yüzde kaça koyuyorsun?
Yani sadece yorgunlukla 15-0'lık seriyi açıklamak zor. Yani bahsettiğin faktörler tabii ki serinin 5. maçının kaybedilmesinde önemli rol oynadı. Sağlıklı ve ideal rotasyonla bu seride oynayacak bir Fenerbahçe Beko'nun da nasıl bir sonuç alacağını kafamızda hep düşüneceğiz herhalde. Yani sonuçta Sarı lacivertler baktığında işte Scottie Wilbekin gibi bu sezonun en iyi performanslarını sergileyen bir isimden yararlanamadı. Devin Booker her ne kadar eleştirdiğimiz bir oyuncu olsa da ön alanda bu seride Motley ve Jekiri'ye destek verebilirdi. Ciddi bir destek olabilirdi. Bjelica'ya hiç girmiyorum bile. Büyük umutlarla transfer edildi ama sezonun %90'ını zaten sakat olarak geçirdi. Yani 15-0'lık seri ise şöyle özetlemek gerekebilir. Yani şöyle açıklanabilir. Yani ev sahibi takımların açıkçası içeride böyle acayip seriler bulması çok olağan dışı değil. Yani daha dün gece mesela işte NBA'de Doğu Konferansı finali maçı vardı. İşte Boston Philadelphia karşısında evinde 55-55 eşitlikle gidilen maçta 28-3'lük bir seriyle maçı kopardı. Yani Olympiakos da işte buna benzer bir momentum yakaladı. Olympiakos hücumda ivme yakalarken biz daha çok hakemlere odaklanmayı tercih ettik. Bizim yaptığımız aslında en büyük hatalardan biri de buydu. Sahadaki oyunla ilgili yani hem savunmada hem de hücumda konsantrasyonumuzu kaybettik maalesef o süreçte. Sakin kalamadık. Kenardan da maalesef ıtoudis çok da bir müdahale edemedi duruma. Onu da söylemek lazım. Olympiakos'ta hem 15-0'lık seriyi buldu hem de oyunun iplerini eline aldı. Zaten gerisi de çorap söküğü gibi geldi.
Olympiakos'u konuşurken aslında çekindiğimiz iki isim vardı. Kısalarından Isaiah Canaan ve Walkup'tan çekiniyorduk. Bu iki ismi durdurabilsek de Sloukas'ı ve McKissie'yi durdurmak çok güç. Biri 22 sayı, diğeri 11 sayılık katkı verdi son maçta. Forvetler Papanikolaou ve Vezenkov'u da bu ikiliye katılınca Olympiakos iyice güçlendi. Özellikle Papanikolaou ve Vezenkov'un katkısını Nigel Hayes ve dyshawn Pierre'le durduramadık. Bu durduramamada yorgunluğu nereye koyuyorsun? Yani bu yorgunluk kilit faktör müydü bu iki ismi durduramamada?
Şimdi Nigel Hayes ve dyshawn Pierre bu sezon Fenerbahçe Beko'nun en güvenilir, en istikrarlı parçalarından ikisi. Özellikle Hayes yani gerçekten beklentileri de aştı. Müthiş bir sezon geçirdi. İki kanat oyuncusu hem hücumda kendi pozisyonlarını üretebilmeleri hem alçak posttan özellikle diğer arkadaşlarına pozisyon yaratabilmeleriyle ve savunmada birden dörde her mevkide rakip savunabildikleri için de joker görevi gören çok değerli oyuncular gerçekten. Bu sezon Fenerbahçe'nin başarılarında ikisinin de payı büyük. Ama playoff'lar yaklaşırken ve playoff'larda hem Hayes ve hem Pierre gerek sahadaki iyi performansları gerekse sakatlıklardan ötürü rotasyonun daralması ve alternatifsiz hale gelmeleriyle Itoudis'in neredeyse her maç hiç dinlenme şansı vermeden hani tabiri caizse böyle yük atı gibi kullandığı iki oyuncu haline dönüştü. Bu kadar ağır süreler yanı sıra işte yani fiziksel ve mental olarak bence iki oyuncuyla çok fazla yıprattı. 5. maça kadar takımını sırtlayan Hayes ve Pierre de 5. maçın hem fiziksel hem de duygusal ağırlığı karşısında maalesef beklentileri karşılayamadılar. Ve en kritik virajda çok verimsiz oynadılar. Şu da var. Olympiakos hani 4 maçta bu oyuncular işte hani 160 dakikanın önceki 4 maçta yani 5. maç öncesindeki o 4 maçtaki 160 dakikanın neredeyse 160'ında da sahada kaldı. Biraz açıkçası bu ikiliyi çözdü de Olympiakos. Yani sahada hani hangi anda neyi yapacaklarını da çok iyi analiz etti. Bartzokas da daha iyi tedbir aldı. Yani dolayısıyla hem Olympiakos'un savunması hem bu yıpranma Hayes ve Pierre'in 5. maçta devre dışı kalmalarına neden oldu diyebilirim. Yani sorun şu ki aslında Hayes ve Pierre bu kadronun tamamlayıcı oyuncuları. Yani hiçbir zaman aslında hücumdaki ana parçaları değil. Ana parçası olması beklenen isimler de değil. Ama işte sezon içinde takımın geldiği noktada hem sakatlıklar hem de bazı oyuncuların istikrarsızlığından dolayı bu iki oyuncu hücumda daha fazla eline bakılır hale geldi.
Fenerbahçe Beko Guduric'le birlikte 12'de 8 üçlük isabeti elde etti. Guduric üzerinden 26 sayı buldu. Ancak diğer isimlerin 15 şut kullanmasına rağmen hiç sayı elde edememesi. Bir de üzerine Nigel Hayes ve dyshawn Pierre ikilisinden de hiç isabetli şut gelmedi ve bu iki isim 72 dakika sahada kaldılar. Sen bu iki ismin şutlarındaki isabetsizliği neye bağlıyorsun?
Baktığımızda dediğin gibi işte Fenerbahçe Beko'da Guduric dışında kısa rotasyonundaki işte Tyler Dorsey 5'te 0, Carsen Edwards 3'te 0 ve Nick Calathes de 3'te 0 üçlük isabetiyle karavan attılar. Hani Calathes zaten Olympiakos'un dış atışlarını riske ettiği bir oyuncu oldu seri boyunca ki zaten sezon boyunca aslında takımlar bunu yaptı. Ama hani 3'te 0 üçlükle oynaması hani üzücü olsa da kimseyi şaşırtmadı desek yanlış olmaz. Ama Dorsey ve Edwards'ın 8'de 0'ı can yaktı diyebiliriz. Özellikle Dorsey'nin 5'te 0'ı. Şimdi Dorsey tabii eski bir Olympiakoslu olarak 5. maçta çok şey yapmak istedi. Bu da çok doğal. Eski takımına karşı deplasmanda serinin kırılma maçında daha fazla şey yapmak istiyordu. Daha fazla kendisini göstermek istiyordu ama Çok şey yapmak isterken açıkçası hiçbir şey yapamadı desek yanlış olmaz. Psikolojik olarak da hani kaçırdıkça daha da kötü oynadı. Hani sadece üçlükler özelinde değil, genel olarak kötü bir maç çıkardı ki geçen haftaki programda onun performansının kilit olacağını söylemiştim. Edwards'a dışarıdan 3'te 0 oynamasına karşı maçı özellikle potaya dikine oynayarak buldu. 10 sayıyla tamamladı ve maç boyunca ayakta kalan ender isimlerden biriydi. Hatta bu maçta bence Edwards biraz daha da süre almalıydı diye düşünüyorum.
Fenerbahçe Beko aslında yüksek bütçeli de olsa yeni kurulan bir takım ve bu açıdan baktığımızda bu sezon Euroleague'de gelinen noktayı nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi Fenerbahçe Beko sezona 8 yeni oyuncu ve yeni bir antrenörle başladı. Sezon öncesi beklentiler bu takımın playoff için mücadele edecek bir takım olması yönündeydi. Beklenenin çok iyi, çok ötesinde bir sezon başlangıcı. İşte arka arkaya alınan galibiyetlerle beklentilerin dozajı da arttı. Arttıkça bir arada oynamayı yeni öğrenen bu kadronun üzerindeki baskı da tabii doğal olarak yükseldi. Hem baskının yükselmesi hem de sezon ortasında üst üste gelen kilit oyunculara gelen sakatlıklar sonrasında takım sert bir düşüş trendi yaşadı. Ama sakatların dönüşüyle yeniden toparlanmayı başardı Fenerbahçe Beko. Ama yine sezonun işte son 2-3 maçında adeta kendi ayağına kurşun sıktı desek yanlış olmaz. Yani 8. sıra yerine 5. sıra yerine daha doğrusu 8. sıradan playoff'a girmesi de büyük bir talihsizlik oldu Fenerbahçe adına. Monaco ile eşleşse belki farklı cümleler kuracaktık bugün ama maalesef öyle olmadı. Yani yine de bence Fenerbahçe Beko bu sezonki beklentileri aşmış vaziyette bence Fenerbahçe bu sezonki performansıyla. Avrupa'da da bence başarılı oldu. Şimdi önümüzdeki sezon için kadroya şöyle bir baktığımızda işte elde Guduric var, Hayes, Pierre, Motley, Wilbekin, Dorsey. Hani böyle iyi bir çekirdek yapısı var artık Fenerbahçe'nin ve Itoudis'in elinde bu kadro ikinci sezonunu geçirecek. Bence çok önemli bir deneyim, çok önemli bir tecrübe kazandı bu sezon. Öte yandan işte sözleşmelere devam eden iki tane tecrübeli oyuncu var. Nick Calathes ve Nemanja Bjelica. Şimdi kulüp bunlarla ilgili nasıl bir karar alacak? Bu oyuncularla yolları ayırmayı tercihini de bulunacak mı? Hani bunların kontratını satın alarak belki serbest bırakabilir. Bilemiyorum şu an ne olacak. Yine Carsen Edwards var, sözleşmesi bitiyor. Bir şans daha belki vermek isteyebilirler mi? Yoksa tamamen Carsen Edwards'tan çıkılacak mı? Yani bunlar net değil ama dediğim gibi güzel bir çekirdek var. Ve bu mevcut çekirdeğin üstüne eklenecek bir iki parçayla ve bu seneki deneyimlerini de bazı oyuncular böyle işte üstüne koyarak gelişimlerini sürdürürlerse, mesela işte Johnathan Motley gibi, yani Euroleague'deki ilk sezonuydu ve gerçekten iyi bir çaylak sezonu geçirdi Euroleague anlamında. Daha deneyim kazandı. Dolayısıyla hani onun daha bir upside olduğunu düşünüyorum ben. Yani bir iki katkıyla yapılacak bir iki hamleyle bence Fenerbahçe Beko önümüzdeki yıl hani Euroleague'de doğrudan Final Four adaylarından biri haline gelebilir diye düşünüyorum.
Yani şimdi Final Four'a kalan takımlara baktığın zaman da ana rotasyonlarının büyük kısmının en az 2 sezondur bir arada oynayan ekipler olduğunu görüyoruz. Yani devamlılık, bir arada olmak, birlikte deneyim kazanıp yapılan hatalardan ders çıkarıp daha iyi olmaya çalışmak ve bunu da başarmak bu takımların son 4 arasında yer almalarının aslında ana unsurlarından biri. Yani dediğim gibi Fenerbahçe Beko'da bu sezon önemli bir deneyim yaşadı ve üzerine koyarak buradan yoluna devam edecektir diye düşünüyorum.
Son olarak bir de senin aslında Final Four tahminini almak istiyorum. Yarı finaller neler olur ve senin şampiyonluk favorin kim?
Evet, geriye 4 takım kaldı. Olympiakos, Monaco, Barcelona ve Real Madrid. Finalin bir ayağı El Clasico eşleşmesinin neticesinde belli olacak. Yani finalde bir İspanyol temsilcisinin yer alacağı garantilenmiş durumda. Diğer tarafta ise geçen sezon playoff turunda karşılaşan iki takımın kapışmasını izleyeceğiz. Geçen sezon Olympiakos Monaco'yu 3-2 yenerek adını dörtlü finale yazdırmayı başarmıştı. Yani dolayısıyla Monaco geçen yılın intikamını almak için aslında ekstra bir motivasyona sahip ama Olympiakos da geçen sezon Final Four'da Efes'i hatırlayacaksınız son saniye basketiyle kaybetmişti. Dolayısıyla hani böyle normal sezonu birinci bitirdikleri bir sezonda en az final görmek istiyorlar ve elbette tabii şampiyonluk kupasını havaya kaldırma onların da hedefi. Normal sezonda iki takım arasındaki maçlarda iki maçta da Monaco'nun kazandığının altını çizelim. Yunanistan'da 81-76 ve Fransa'da da 64-60 kazanmıştı Monaco. Hani yine de bence normal sezondaki bu iki yenilgiye rağmen Olympiakos finalde bence bir adım önde ve finali göreceklerini düşünüyorum ben. Monaco'yu saf dışı bırakıp finale yükseleceklerini tahmin ediyorum. Barcelona ve Real Madrid ise bu sezon İspanya'da ve Avrupa'da toplam 5 kez karşı karşıya geldi. 3 kez bu maçlarda gülen taraf Barcelona oldu. Tek hedefi şampiyonluk olan, 2 sezondur özellikle üzerinde büyük baskı olan Barcelona'nın son dönemdeki form grafiğiyle ezeli rakibini alt edeceğini düşünüyorum. Yani özetle Olympiakos Barcelona finalini çok uzak görmüyorum. Bu senaryoda da Barcelona'nın şampiyonluğa yakın olan taraf olduğunu ve kupayı havaya kaldıracağını düşünüyorum.
Euroleague'de artık sona çok yaklaştık. Bir sonraki hava atışını Euroleague bölümünde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.